Lazım. <clears throat> O sırada burayı iyice itebiliriz.
Geri döneceğiz.
Our Vulcan is under attack.
Ve kuleden hasar yiyen hasar yiyeceği anlamına geliyor maalesef. Neyse ki kulenin canını 3'te 1'ini vurmadığı sürece, yani şu kırmızı camları hala durduğu sürece kule yenilenmeye devam ediyor demektir. 3'te 1'lik şeylerde kule yenilenmeyi kesiyor. Yani kulenin canı %70'e düştüğü zaman oradan bir daha yukarı çıkmıyor. Aynı şekilde %30'a düştüğü zaman da bir daha yukarı çıkmıyor. Şu an kule kendisini tekrardan iyileştiriyor.
Kule altı safe oynuyor.
Bunun anlamına da geliyor. Görüldüğü üzere kule bizden çok daha parası var. Burada tempoyu elimize geri kazanmak için küçük bir hamle yapmamız gerekecek. Ultimizi kullanacağız. Ultimizi kullandığımız zaman minyonlar rakip minyonlara çok daha fazla vuracak. Bu da bana base atacak fırsat sağlayacak. Aynı zamanda rakip minyonları öldürdüğü zaman benim ultimle parasını ben kazanıyorum. Dolayısıyla da para da kaybetmemiş oluyorum. Burada itemları biraz daha defansif aldım.
Şimdi base attı. Ben de geri kalmak istemiyorum.
Çünkü zaten hasarım ultiden geliyor olacak.
Upgrade'lerden. O yüzden hızlıca yaptım.
Şu an ama benim ultimin olmadığını bildiği için ultim gelene kadar birazcık
Evet, yine stun yedi.
regen'i açarsak yap. Yani slow almış olsak tabii çok daha mantıklı olurdu ama.
Evet, yetmedi yine. Belki şu geliştirmeyi verseydik fark yaratabilirdi. <clears throat> Şimdi bakalım ne çıkmış. Evet, zaten defans buradan kasmış bir yandan. Bir yandan CC def'e de kasıyor. Ben range ve damage kasacağım. Biraz regen vereceğim.
Burada biz de hile yapacağız. Kule hasar vurabilirim ama teleporterla geldiği zaman çok tehlikeli olur. Onun yerine ben de çok hızlı bir şekilde base atacağım.
Biraz agresif oynayabiliriz. <clears throat>